Hızır, bir kul gerçekten ihtiyaç içindeyken gelir. Hiç tanımadığın gizemli bir adamın bir anda hayatına dokunduğu oldu mu? Belki fark ettin, belki de o seninle konuştu ama sen onun kim olduğunu bilmeden sessizce hayatından kayboldu. Ben sana sadece halk hikayelerinde geçen birinden bahsetmiyorum. Bu, Kur'an-ı Kerim'de ve diğer kutsal kitaplarda anılan gerçek bir kişidir. O, özel bir ilme ve derin bir hikmete sahipti. Öyle ki bir peygamber bile onu bulmak ve Allah'ın kendisine verdiği bu bilgiden öğrenmek istedi. Kur'an-ı Kerim'de adı açıkça geçmez ama Kehf suresinde kullarımızdan biri olarak anlatılan gizemli bir yolculuk vardır. İslam alimlerinin çoğu bu kişinin Hızır olduğunda hemfikirdir. Şimdi hazırsan geçmişe doğru bir yolculuğa çıkalım. Hızır'ın ne zaman doğduğuna ve onun varoluşuna dair anlatılanlara bakalım. Doğum tarihi kesin olarak bilinmez. Bazı rivayetlere göre o, Kabil'in oğlu Hazron'un soyundan, yani Hazreti Adem'in evlatlarından gelmektedir. Diğer bazılarına göre ise Nuh'un oğlu Sam'ın ailesindendir. Bir başka ilginç rivayet, Hızır ile İlyas'ın iki kız kardeşin oğulları yani kuzen olduklarını söyler. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde neden ona Hızır dendiğini şöyle açıklamıştır. Hızır adı ona verilmiştir. Çünkü kuru otların üzerine oturduğunda altı yeşerirdi. Otların altı yeşerir, hayat bulurdu. Onun en büyük özelliklerinden biri, Allah'ın verdiği ilimle binlerce yıl geçmesine rağmen hala hayatta olduğuna inanılmasıdır. Gizlice aramızda yürür. Pek çok insan, Hazreti Hızır'ın özel anlarda görünüp bazı olayların seyrini değiştirdiğine inanır. Evet, her canlı ölümü tadacaktır. Ama o halde Hızır'ın bu kadar uzun yaşamış olması nasıl mümkün olabilir? Birçok İslam alimi bu soruyu farklı şekillerde açıklamıştır. Gerçek şu ki, Hızır'ın hala yaşadığına dair inanç farklı rivayetlerle bize ulaşmıştır. İlk rivayetten başlayalım. Cafer-i Sadık'ın babasından naklettiğine göre Zülkarneyn'in bir dostu bir melekti. Zülkarneyn bu meleğe uzun yaşamanın yolunu göstermesini istedi. Melek ona Ab-ı Hayat adı verilen ebedi hayat suyunun kaynağını bulmasını söyledi.